Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar gördüğünüz gibi yine Brawl Stars videosu arkadaşlar yine karşınızdayım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar büyük olarak arkadaşlar görev, görevimiz var arkadaşlar. Onu tamamlay onu tamamlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar yeni karakter gelecekmiş arkadaşlar Brawl Stars arkadaşlar. Ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diler, dilerseniz arkadaşlar şimdi bir maç atalım şöyle. Bu arada arkadaşlar ben yukarı görevimi tamamladım, tamam, tamamladıktan sonra arkadaşlar şey açacağım arkadaşlar. Mega kutu açacağım arkadaşlar. Bakın mega kutudan arkadaşlar bir şey çıkacak mı arkadaşlar? İnşallah arkadaşlar altı yazar ve çıkar arkadaşlar. Bir dakika. Ya bakayım o Rico sen. Rico gel. Rico. Rico Allah dakika. Rico gel buraya Rico. Rico gel Rico. Rico gel Rico. Rico gel Rico. Rico gel. Rico gel bakayım oraya sen. Allah öldüm ya. Aga keşke daha almasaydım. Neyse oynayacağım. Tamamdır. Gel bakayım oraya bakalım.
My mind, my mind is clear.
Baka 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 baka. Aga hadi. Aga nasıl? Abi nasıl ya? Aga ama nasıl ya? Aga nasıl öldüm orada ya? Neyse. Neyse arkadaşlar sorun değil. Bir dakika. Gel bakayım Rico chest'ten buraya. Rico chest. Gel bakayım sen tamamdır. A kod. Kod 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 Ulti. Tamamdır, güzel aldım. Arkadaşlar şurada bir Jackie var. Gel bakayım oraya Shelly sen. Jackie gel bak Jackie. Jackie hadi yiyorsa gel. Jackie hadi yiyorsa gel. Jackie hadi gel.
Run away, think of the future.
Bir dakika dibine gitsem ama beni öldürür ya. Jackie orada sıkıştım bak. Sıkıştı orada. Her şey onu sıkıştırdı tamam. Tamamdır Jackie ben de. Şu bir Shelly bir gitsin. Bak şey bana geldi. Bir dakika. Bu arada birisi bize dedi arkadaşlar. Bir dakika. Ulti! Tam da güzel birinci olduk. Ve görevimizi tamamladık arkadaşlar. Tam da görevimizi tamamladık. Bakalım beş yüz tane şey jeton verdim. Hadi arkadaşlar açıyoruz. üç, iki, bir arkadaşlar açtık. Hadi bir, iki ve arkadaşlar üç.
Hadi üçten bas, bastım. Ya aga ya neden bir şey vermedin ya? Tüh ya. Aga, aga bak o kadar şey strese girmiştim ki anlatamam ya. Keşke altı yazsaydı, keşke altı yazıp şey çıksaydı. Neydi onun adı? Amber, Amber, Colette, Lou, Surge, Gale, Leon, Crow, Sandy, Spark falan çıksaydı keşke ya.
Nap time.
Neyse. Neyse arkadaşlar görevimizi tamam, tamamladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle YouTube'a şöyle gelelim arkadaşlar. Şöyle YouTube'umuzu şöyle YouTube'a şöyle gelelim arkadaşlar. Bakalım yeni, yeni karakter gelecekmiş arkadaşlar. Neredeydi şu? Brawl Stars arkadaşlar bulmam lazım. Brawl Stars tam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle açalım.
Three, two, one.
Şöyle büyütelim.
Draw!
Tamam. Oo.
What's that, little buddy? Tell me your last words. I can't hear you. And welcome to Brawl Talk!
Bu arada arkadaşlar bu Brawl Bu arada arkadaşlar bu Brawl Talk arkadaşlar İngilizce aslında ama arkadaşlar alt yazısı arkadaşlar Türkçe arkadaşlar. Alt yazısından arkadaşlar okuyabilir, okuyabilirsiniz arkadaşlar izlerken de arkadaşlar. Neyse devam ettirelim. Oo bayağı karakter gelecekmiş yani bayağı karakter değil de skin gelecekmiş bayağı.
Welcome to Season six, the Gold Arm Gang.
Kostüm gelecekmiş. O Reyne ile Dani diye bir karakter gelecekmiş.
And we are going back to our Wild West roots with Belle.
Oo. O arkadaşlar Belly, Belly diye arkadaşlar yine bir kromatik karakter gelecekmiş arkadaşlar ve bakalım nasılmış.
Belle is the chromatic brawler of the season. She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
O dakika bakalım bir. Nasıl hasar veriyor acaba? O bayağı iyi hasar veriyor aslında. Bakalım bir. O bayağı iyi, bayağı iyi hasar veriyor.
That's right, and for her super, she fires a special bullet, and after it hits the target, that target will take extra damage from any source.
Of bayağı iyi hasar. Of bayağı iyi hasar veriyor he. İyi bir karaktermiş.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass, which is called Belle Goldhand.
Tamamdır.
But don't worry, because we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin, which is the first one in the pass.
Ve Gona diye bir, bir tane karakter gelecekmiş. Bir tane karakter gelecekmiş ve ve arkadaşlar bir tane de kostüm gelecekmiş arkadaşlar. Colt'un bir tane skin'i gelecekmiş arkadaşlar.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshal Ruffs, Misfortune Tara, Amber de la Vega, and Quick Draw Edgar.
Ve arkadaşlar bir tane de Ruff, Ruff'ın ve Tara'nın ve Amber'ın arkadaşlar kostümü ve Edgar'ın arkadaşlar kostümü gelecekmiş arkadaşlar.
But it doesn't stop there. In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon eight bit as well as two exclusive profile icons.
Ve eight bit'in de kostümü gelecekmiş arkadaşlar.
And for Golden Week, we are getting Neko Bea and Gold Neko Bea.
Ve Bea'nin de kostümü gelecekmiş arkadaşlar.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
Ve Sandy'nin de kostümü gelecek. Ve Surge'ün de gelecekmiş.
And Ryan, how about Archvillain Bea?
O bir tane Bea'nin kostümü gelecekmiş.
Great question, Danny. Archvillain Bea is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update.
Bayağı iyi. O bu bayağı iyi. Bu bayağı, bayağı bir güzel kostüm.
But there's more! We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash, so go check it out and design your own skin there.
O Nita'nın kostümü. Tam da Nita'nın kostümü. O bence güzel. Tamam.
Let's talk game modes, Ryan.
Our newest seasonal game mode is called Knockout.
O bakalım bir dakika.
This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy brawlers.
Sprout'a galiba arkadaşlar, arkadaşlar Sprout'a galiba bir tane yıldız gücü ya da aksesuar mı ne gelecek?
Now the twist is that once you eliminate a brawler, they don't respawn, so you have to deal with the situation with only two brawlers on your side.
Arkadaşlar galiba Sprout arkadaşlar, arkadaşlar bir tane yeni yıldız gücü gelecek arkadaşlar galiba.
Hey Danny, have you heard about Squeak?
İyi bir yıldız gücüymüş.
Squeak who?
The new brawler.
Belle doesn't squeak.
No! Squeak is the second brawler that's coming in this update.
Aa, arkadaşlar bir de Squeak, Squeak diye bir tane yeni bir karakter gelecekmiş arkadaşlar bir de.
He's part of Colonel Ruff's Star Force Trio and an alien being that has evolved from cumulative drool on Ruff's dog toys.
Bakın o bayağı o arkadaşlar bayağı iyi Tabii ha. O arkadaşlar şey mermini attı aslında şey arkadaşlar, mermi de şey gibi hani Bo'nun şeyi var ya arkadaşlar, Bo'nun ultisi işte onun gibi arkadaşlar mermisi arkadaşlar.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling.
Bayağı da iyiymiş mermisi ve bayağı da iyi hasar veriyormuş arkadaşlar ve bayağı da iyi karakter.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes, so you'll have to be quick if you want to evade it.
Güzel. Bo'nun mermilerini atıyor arkadaşlar. Çok güzel bir karaktermiş, hatta çok iyi bir karaktermiş.
He's gonna be released in May, and he will come with a mythic rarity.
Besides that, we're getting more animated pins
O arkadaşlar yeni yeni rozetler gelecekmiş arkadaşlar bir de.
And fast forward and rewind on replays.
Güzel rozetler tamamdır.
and true gold and silver skins for Spike, Nita, and Gene.
Arkadaşlar bir de Cin'in ve Nita'nın bir de neyini vardı göremedim.
And Duo Showdown is coming to the map maker.
Bir de arkadaşlar bir tane bir tane daha karakterin şey bir tane skin'i gelecekmiş.
So thank you for watching, and we see each other in June.
Böyle altın skin'i gelecekmiş.
Transition.
Bakalım sıradaki ne?
Well, Danny, I'm so glad you asked, because in this update, we...
Evet tamam. Bak.
It's with a heavy heart that I announce that this will be my last Brawl Talk.
Şöyle sesini açalım. Tamamdır.
I've taken a new role at Supercell as the community lead overseeing all games.
Oo.
I've been on the Brawl Stars team for nearly four years, from beta through global launch, adventures from Brawlidays to Brawloweens.
Bayağı bir güzel.
We saw Star Park together, dozens of updates, hundreds of sneak peeks, and it has been the honor of my life to experience all of this with you.
Bayağı bir güzelmiş ha karakterler ve kostümler. Bakayım bitmesine kaç dakika kaldı? Az kalmış tamamdır.
But the future of Brawl Stars is very bright. We have more players today than ever before, and the updates on the horizon are absolutely incredible. I will be cheering you guys on from the sidelines. I will see you next.
Wait, you are not leaving me alone with Frank, right?
That's right. Danny, I brought you some backup.
Tamam arkadaşlar bitti. Evet arkadaşlar bitti gördüğünüz gibi. Tamamdır arkadaşlar. Ya tamam abone Brawl Stars'a şöyle çıkalım. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar arkadaşlar. Bu videoyu ben beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ay, bir dakika, bir dakika yanlış video girdim.
Bugün Brawl
<laughs> Lazanya şeyine şey videosuna girdim. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi arkadaşlar diğer videolarda hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Hepiniz arkadaşlar hoşçakalın. Kendinize iyi bakın, bay bay arkadaşlar.